Muz fidanı severler, Mersin, Adana, Hatay, İskenderun, Antalya, İzmir, Muğla'nın sahil bantları, Fethiye, Dalaman, Göcek, Köyceğiz gibi, Bodrum gibi, Marmaris gibi turizm bölgelerinde, evlerinizin önünde, iş yerlerinizde, restoranlarınızın önlerinde, artı bunun yerin yanında çocuk parklarında, e, havuz başlarınızda kullanabilecek olduğunuz meyve veren muzlarımız şu anda bodur şekilde hazır. Gördüğünüz gibi ürünlerimiz doku kültürü laboratuvar ortamı üretimi, on binlerce muzumuz sizlere kapınıza kadar yakın, kapınıza kadar gönderdiğimiz bu muzları dikmesi çok kolay. Bakın şöyle pepper potları, kare potları, bakın şu şekilde saksıları çeviriyoruz. Şu şekilde tuttunuz, ters çevirdiniz. Bakın saçaklarını yapmış. Dikmek bu kadar kolay. Bunu isterseniz toprağınıza, isterseniz elli litrelik büyük bir saksıya dikerek bu ürünlerinizi yetiştirebilirsiniz. Bu ürünler ortalama altı ay sonra meyve göstermeye başlayacak olan ürünlerdir. Çok erken meyve gösterir. Bizleri izleyin ve takip edin. Kaptan Tarım sitesinden muz siparişlerinizi verebilirsiniz. Hepinize teşekkürler.